Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir börek yapacaktım arkadaşlar. Elimle açacaktım. Fırınım çalışmadı. Bozulmuş taşınırken. Ben de dondurucudan hemen yufkayı çıkarttım. Kaloriferin üzerine koydum. Saldı birazcık. Kırılmalar olacak ama bakacağız şimdi. Burada sosumuzu da hazırladım ben. İçine bir tane yumurta koydum. 2 yemek kaşığı yoğurt koydum. 1 su bardağı süt koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Kıymamı da az bir kıymam vardı. Bir tane soğanla kavurdum. Güzelce biraz iri doğrandım gözüksün şeye gelsin diyerekten karabiber, tuz koydum. Bunu da böyle şimdi yufkamızı şöyle içine açalım. Biraz kırılmalar var yufkamda. Evet arkadaşlar, 3 yufkadan yapacağım ben. Kalanını da küçük bir tavaya yapacağım. Şöyle sosumdan koyuyorum arkadaşlar. Tavam küçük olduğu için şöyle yufkamızı parçalayalım. Dediğim gibi fırında yapacaktım ben. İyi ki hamurunu falan yoğurmadıydım. Şöyle parçalayarak koyalım içine. Şimdi sosumuzdan koyalım. Şimdi yufkamızın yarısını koyduk. Şöyle diğer yarısını da parçalayarak koyalım arkadaşlar. Gelişi güzel şöyle koyalım. Kalırsa da sabah kahvaltıya koyarım, işe gidecekler. De sıcacık yesinler arkadaşlar. İşe gidecekler soğukta. Şöyle koyalım. Bunun yanına dün işkembe yapmıştım. Eşim işkembeyi çok seviyor, çorbasını. Ben sos koydum. Onu ısıtacağım. Biz de oğlanla börekten yeriz arkadaşlar. Daha ne olsun. Allah'ıma çok şükür. Şimdi 1, 2 yufka oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha koyacağız. Şöyle iç harcımızdan koyalım. İkiye ayarlayalım. Dediğim gibi sabah kahvaltıya da ısıtıvereyim. Yeterli bu. Şimdi ikinci yufkamızı da üzerine koyalım ki kapatalım, pişsin.
Evet arkadaşlar, son yarım yufkamızı da şöyle parçalayalım. Şimdi ben bunu ocağa koyayım. Öbür tavamınkini de yapayım. İyi ki yufka koymuşum, dondurucuda varmış. Dedim içimi hazırlayayım. Ondan sonra hamurumu yoğurayım. Hem çekim yapayım. Şöyle koyalım. Hem de dedim hamurunu daha yoğurmamıştım, başlamamıştım. Evet. Şimdi üzerini kapatıp, evet arkadaşlar, üzerini kapattım. Şimdi ben bunun üzerine sıvı yağ sürüp fırçayla böyle dursun. Piştiği zaman ters çevir, çünkü sostan sürmeyeceğiz. Sostan sürersek tabanına yapışır. Şimdi ben bunu ocağa koyayım, öbür tavamı yapayım. Evet arkadaşlar, ben şeyi demeyi unuttum arkadaşlar. Tavamın kapağını kapattım, kısık ateşe koydum. Şöyle elimle şey yapıvereyim arkadaşlar. Zaten elim yağlandı. Maydanozunuz varsa maydanoz da doğrayabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Acele, şöyle acele yapıyorum. Eşim geldi, yemek bekliyor. Şöyle hemen pişsin öbürü, hemen koyacağım. İşkembeyi de koydum, ısınıyor. İşkembeyi de çekecektim dün, unutmuşum. Daha eve alışamadım. Neyi nereye koyduğumu bilmiyorum arkadaşlar. Bakıyorum o oradan çıkıyor, o oradan çıkıyor. Allah'ım herkese nasip etsin ev arkadaşlar. İnşallah kurban olduğum Allah'ım cümleye versin. Bu devirde zor. Nasıl alınacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Biri de pişiyor arkadaşlar. Tavam biraz şey olunca arkadaşlar zor şey yaptım bayağı bir. Çorbamı da koydum buraya, işkembemi eşim yiyecek. Ben sevmiyorum arkadaşlar işkembeyi. Bizlere afiyet olsun. Kanalımda kalın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var.
Bir el açması olmasa da arkadaşlar, pratik hazır bir şey börek tarifi. İnşallah sizler de beğenerek yapar izlersiniz. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Bir dahaki tariflerde buluşmak üzere. İnşallah o zamana fırınımı yaptırırım ama biraz bu ay değil de öbür ay yaptıracağım inşallah. Allah izin verirse. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın.